Küçük bir kız çocuğunun tüm yıkıntıların içinden dimdik bir kadın olarak geri dönmesi. En büyük farklılık, Leman intikama inanıyor, ben karmaya. İntikam biraz daha böyle bireysel bir kılıç. Karma evrenin terazisi. Bence en büyük ayrıldığımız yer orası. Benzerlikse hiçbir şeyin göründüğü gibi olmadığına olan inanç. Neşe, çaba, huzur. Yani o kadar çok an sayarım ki ama bence an değil isim vereyim. Siz zaten bence tahmin edeceksiniz. Şebnem Sönmez. Çektiğimiz her sahnede gözümüzden yaşlar akıyor. Bir gün var, ilk gün var. Çok komik bir şey yaşadık ama onu benden değil Şebnem abladan dinlemeniz gerekiyor. Onunla çektiğim her sahnede çok eğleniyorum ve çok gülüyorum. Muazzam bir insan. Leman'ın en büyük sürprizi herhalde o kalbinde tuttuğu öfkeyle sevgisi arasında kalması ve ikisi arasında yapacağı seçimler bence sürpriz. Leman'la kesin arkadaş olurdum. Çünkü öfkesi de çok sahici, sevgisi de çok sahici. Ben Leman'la kesin arkadaş olurdum. O kadar çok duygu var ki bence yalnız olmadıklarını hissedecekler.